Efsane futbolcuları, spor yorumcuları, artık sportif direktörleri, her şeyi söyleyebiliriz. Diyarbakır'a hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Burada olmak tabii ki çok güzel. Herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle devlet büyüklerimiz bizi burada davet.
Şimdi gençlerimizden de tabii ki soru soracak e, sporcularımız var. Arkadaşlarımız mikrofon konusunda yardımcı olsunlar. Elinizi kaldırmanız yeterli olacak.
Mehmet Gönülaçar'a soru sormak istiyorum. Kariyerinizde birçok Anadolu takımında ve Galatasaray'da oynadınız. Ee, Anadolu takımlarının ve Galatasaray'da oynamanın farkı ne? Yani üç büyüklerde oynamanın ve Anadolu takımında oynamanın farkı ne? Sizden öğrenmek istiyorum.
Fenerbahçe ile Galatasaray'ı Türkiye'de ayrı tutuyorum. Ee, ikisi farklı kulüp.
Keyifle oynarken de hayran kaldığınız bir taktik. Ne söylemek istersiniz?
Ama biz Fatih Hoca'da yetiştik.
Rakibe göre.
Futbolcu olduğunuzda karşınıza çıkan zorlukları nasıl aştınız? Biraz tavsiye verir misiniz? Teşekkür ederim.
İnsanları dinlemedi. Genç yaşta kendini tamamen spora verdi. Ve ondan sonra başarılı oldu. Yani engelleri bir otomatikman aşacaksın zaten. Ama çalışarak. Öyle oturarak kimse bir engel aşamaz. Arkadaşlar el sallayalım buradan.
El sallayalım.